Ben Hamza Demirkapu. on yıldır antika dünyasının bir parçası olarak çeşitli yerleri gezer ve hikayesi olan eşyaları yeni sahipleriyle buluştururum. Hikayesi olan eşyaların peşinde dedektiflik yaparken bambaşka mekanlarda kendimi bulurum. Kul Ahmet erken kalkar, haydi ya nasip derdi. Kimseler anlamazdı ya nasip ne demekti. Biz de her gün yola çıkarken ya nasip diyoruz. Bugün nasibimizde Bursa var. Tabii bu ya nasibi ben çok kullanıyorum herhalde. Ama gerçekten bizim iş ya nasip. Biz arayıcıyız, aramaya devam ediyoruz. Bursa'dayım. Çok kadim bir şehir. Ee, ve bence antikacılar için İstanbul'dan çıktıktan sonra en yakın ve en sürprizlerle dolu şehirlerden biri. Daha önce Bursa'dan çok özel parçalar aldım. Epeydir gelmiyordum. Ee, bu sefer bir şeyler birikmiştir, beni bekliyordur diye düşünüyorum. Bir de uzun zamandır takip ettiğim İbrahim Bey var. Çok ilginç, benim de birkaç yıldır böyle üzerinde durduğum bir alan, iğne oyası. İğne oyası antika ne alaka demeyin. Gerçekten iğne oyaları e, günümüzde çok önemli bir e, halk sanatı aslında. İbrahim Bey'in yanına da uğrayacağım. Umarım bana da birkaç tane güzel e, iğne oyası nasip olur. O zaman ya nasip diyelim ve yola revan olalım. Merhabalar, kolay gelsin.
Aa, hoş geldiniz.
İbrahim Bey, ha, nasılsınız?
Evet, benim, buyurun. İyi, siz nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim. Sizi arıyorum ben de sabahtan beri. Bulduğuma sevindim.
Nereden geliyorsunuz? Ha, hoş geldiniz.
İstanbul'dan geliyorum ben abi. Ben de Hamza.
Siz? Hamza Bey, merhaba.
Ee, çok duydum ben isminizi.
Sağ olun.
Özellikle iğne oyasıyla alakalı. Ee, böyle birçok yerde karşıma çıktı.
Eksik olmayın.
Bugün de Bursa'dayım. Böyle işte malum hem geziyoruz hem bir şeyler alıyoruz. Ee, gelmişken sizi de ziyaret etmek istedim.
Ne güzel. Bizim için mutluluk verici.
Eyvallah, çok sağ olun. Şöyle bakabilirim değil mi abi neler var diye.
Tabii tabii, buyurun.
Bu şey mi? Çarş...
Ee, meydani dedikleri bizim şimdi hanımlarımızın isim taktığı muare diye bir şey.
E... Hmm, eyvallah.
Çünkü üzerinde kumaşın hareler olduğu için Ama aynı, bunu kaftanlık, runner'lık, kırlent yapıyorlar hanımlarımız.
Hı hı. Her şeyde eyvallah. Ben böyle biraz belki ilginç bir iğne oyası bulabilirim diye hem sizi tanışmak istedim.
Yani çıkış noktan İstanbul'dan buraya yeni oyası yani.
Evet. <laughs> Ya aslında şey, çıkarken aklımda hiçbir şey olmuyor.
Evet.
Ama nasip, neyle karşılaşacağımız belli olmuyor bu işte malum.
Öyle öyle.
Yani biz yol şey var ya, yola çıkana yol gözükür diye.
Evet evet.
Bizimki de öyle yani. Bir şöyle bırakayım mı bunu abi?
Tabii ben yardımcı olayım size.
Estağfurullah, şöyle bırakayım. Çok güzel. Bu da yaşlı bir
Bu dükkanda iğne oyamız yok ama e, bu yine de bu yeni aldığım bir ürün.
hı hı.
E, bindallı aslında gelinlik. E, e, ülkemizde aslında çok eskiden bu yana gelinliğimiz beyaz e, şeydir, e, e, bordodur, yeşili çıkar, kırmızıdır.
Gelinlik, evet. Hı hı. Kırmızıdır herhalde, evet.
Ama e, işte son moda ile değişik beyaz gelinlik giyilmeye başlandı.
Onu da şey diye biliyorum ben abi. Osmanlı'da yine bir padişahımızın kızı ilk defa biraz Avrupa modasına uyup beyaz gelinlik giyiyor.
Şöyle.
Hatta döneminde çok eleştiriliyor.
Ha.
E ama işte tutuyor yani, evet, gelinlik beyaz oluyor.
Evet ama tutuyor. Evet. Ben bunu yeni duydum.
Bizim ge- Türk gelinliği budur değil mi?
Evet evet.
Kırmızı, al, bordo.
Aynen kesinlikle.
Evet, bindallı.
Bunsuz olmaz.
Bu nereden abi? Şey var mıdır bunun çıktığı yer belli mi?
Dival derler. Bu şöyle, bunun güzel hikayesi de e, Müzeyyen Senar'ımızı biliriz rahmetli.
Hı hı. Evet.
E, onun köyü Keles'in Gököz köyünden geldi.
Çok güzel.
Teyzesinin bindallısı ama kendisi de kullanmış.
Bursa'nın bir köyü herhalde değil mi? Hı.
Aynen. Dağ köyü, Karakeçili yörükleri.
Evet. Bu da çok güzelmiş.
E, her, hep biliriz ya e, Kas, e, Tokat, Kastamonu baskı.
Kastamonu, evet.
E, aslında Bursa'da da baskıcılık var yani.
Şey, evet, biraz e, dokunur, evet.
Kutnu, Kutnu Bursa'da da dokunurmuş zamanında.
E, çok güzel.
Çünkü e, İpek yolunun son noktası, İpek'in başkenti.
Eyvallah.
E, Kutnu dokumacılık inşallah ileride de onu da gireceğiz yani.
Sizin dokumacılıkla alakalı, ipekle alakalı çalışmanız var mı?
Dokuma genelde ben dokuma değil de e, şey iğne oyası son zamanlarda kırk otuz kırk senesine kadar sen sonra e, naylona geçiyor, polyestere geçiyor.
Hı hı. Hmm.
Ben tekrar eski e, ipekler yapılsın diye e, iğne oyası ipeği, nakışlık ipeği eski haliyle üreterek.
Asıl e, şeyi ipekten yani oyanın malzemesi, doğru mu abi?
Aynen, kesinlikle, kesinlikle.
Sonra kırklardan sonra naylona geçiyor.
Ama sadece ipek değil, bunda pamuk da yardımcı malzeme kullanmışlar.
Hı hı.
Ama e, boyut e, büyüdükçe ipeğin e, form kazanması için etrafına at kılı da kullanmışlar.
Hmm.
Ama son zamanlarda bu misineye dönmüş, tele dönmüş gibi yani.
Atkılı.
Evet.
Vay, çok ilginç yani.
Evet, gerçekten de öyle.
Bu tamamen ipek değil mi?
Evet, e, ustam Ertuğrul Şengünalp e, çok e, aşağı yukarı dört kuşaktır e, dedelerden e, meslekleri yani.
Hı hı. Çok güzel. Peki abi, gelmişken böyle güzel birkaç bir şey almak isterim.
İğne oyası bizim diğer dükkanımızda, iki dükkan ileride. Orada gösterebilirim size.
Bakalım abi o zaman yan tarafa.
Tabii bakalım, müsait olursanız.
Çok sevinirim. Tabii, buyurun.
Komşularımız da yapıyor bu işi.
Evet, çok güzel bir çarşı.
Onlarda da bulunuyor. Tek biz değil yani.
İçeri siz önce buyurun.
Şöyle geçiyorum. Sağ ol.
Burada şimdi sizin biraz eski ama nispeten yanında da böyle yeni yaptığımız ürünler de var.
Burası biraz daha antika herhalde tekstil değil mi abi?
İğne oyasında neler yapılabilir, yeni tasarım ürünler de var.
Evet.
Kendi koleksiyonum için hazırladığım şu son on günde topladıklarımı size gösterebilirim.
Hı hı. Olur, sevinirim.
Aslında burada da var oyalar ama isterseniz onlardan size göstereyim.
Hı hı. Olur, olur abi. Yani
İçinden satmak istemeyeceğim de olabilir. Şu an baştan evet evet kesinlikle.
baştan söyleyeyim diyorsunuz peşin peşin. Tamam bakalım abi yani neler var.
Şurada biriktiriyordum son on gündür.
Şurayı açalım mı?
Bir, he, orayı açalım, evet evet doğru.
Herhalde epey bir şey var. Hı hı.
Bunu aşağı indireyim. Daha rahat bakalım.
Hı hı, olur.
Bu da Bursa'mızın çevresi.
Evet.
Ee, oyaları kadınlarımız ya bohçalarda saklarlar ya da e, onlar için özel üretilmiş camekan kutularda veya işte sıvama teneke etrafı cam olan kutularda, sandıklarda.
Hı hı. Ha, çok güzel. Eyvallah. Şeyde hatırlıyorum ben eski e, koku sandıkları gibi cam sandıklarda evet oyalar olurdu yani evet.
Aynen o kadar değer verirlermiş yani, düşünün. Bu çevre dediğimiz ama bakın üzerinde yine koza motifleri var.
Hı hı. Evet, çok güzel.
Şimdi evet evet İpek böceği.
Yani şu motifler koza değil mi abi? Hmm, tabii yani evet.
Şimdi burada e, Antep'ten aldığım bir kumaş üzerine Türk bayrağı işlettim.
Hı hı. Çok güzelmiş.
Evet. Bu Bursa Badırga köyüne ait enginar oyası.
Peki bu enginar oyası mesela Badırga'dan başka bir yerden çıkmıyor mu abi?
Var.
Var.
Var var.
Hı hı.
İznik işte Müşküle'de çıkar. E, Bursa'nın çoğu köyünde çıkar.
Hı hı.
Ama mesela buna e, farklı bir isim de söylüyorlar. İftar tabağı da diyorlar.
İftar tabağı. Çok ilginç.
Aynen öyle.
Acaba neden yani?
Evet.
Neye benzetiyorlar?
İşte iftar sofraları çok canlı olur ya, renkli ve bereketli olur.
Hı hı.
Onu aslında belki oyaya yansıtmak istedi.
Ben, aa, çok güzel. Peki Badırga olduğunu nereden anlıyoruz bunun abi?
Ben işte Japonya'da üç kere sergi açtım.
Çok güzel.
O Japon arkadaşımla birlikte köy köy, yöre şey Bursa yöresinde bütün köyleri dolaştık ve bu köye de bizi sağ olsunlar kabul ettiler.
Hı hı. Çok güzel.
O oyanın teknik ve tarzı farklı. Oradan anlayabiliyorsunuz yani.
Eyvallah. Hı. Şimdi bu mesela hiç kullanılmamış değil mi?
Evet, kesinlikle.
Bunu yaptıktan sonra böyle bir şey mi geçiyorlar abi buna?
Evet, teyerliyorlar.
Hı hı.
Neden biliyor musunuz? İpek e, pamuk gibi şey değil, kaygandır ve sergide e, düzgün sergileyebilmek için mutlaka e, kenarlarını teyerlemek gerekiyor ki asarken güzel gözüksün diye, zengin gözüksün diye.
Hı hı. Kenarlarını gözüksün diye. Ama kullanacakları zaman açıyorlar artık.
Aynen açıyorlar ve hiçbir zarar vermiyor kumaşa da.
Şey geçiyor. Çok güzelmiş. Çok güzel.
Bu da e, Bursa o köylerinde mutlaka olan bir oya, e, sıralı mektepli oya.
Hmm.
Eğitime verilen önemi. Benim oğlum okusun, e, ülkesine e, faydalı bir evlat olsun.
Çok güzel. Bu erkek için yapılan bir.
Erkek için.
Hı.
Sıralı mektepli oya.
Yani oyanın da dişisi erkeği var yani değil mi?
Evet.
Birçok şeyde olduğu gibi.
Ama bunda güzel olan taraf e, çok ince bir yemeniye yapmışlar.
Hı hı.
Kağıt yemeni.
Üfleyerek açılan üfürük yemeni diye de geçiyor.
Üfürük yemeni. Ha, çok güzel.
Bakın o kadar ince ki soğan zarı gibi resmen.
Evet. Çok gerçekten çok ince.
Evet.
Muhtemelen bu kadar ince olduğu için de nadir çıkıyordur. Yani bunların <laughs> evet.
Bravo. Bir erkek olarak siz de <laughs> benim gibi çok meraklısınız yani.
Seviyoruz yani, evet. Asker e, uğurlamalarında da takılanlar var. Ben yani görüyorum yöre yöre.
Var, var, var. Genelde kırmızı. Hani kınalı kuzularımız falan gibi kırmızı.
Kırmızılı hmm, gibi, evet.
Bunu sonra düzelteyim.
Güzel gerçekten. Hı hı.
Sizin vaktinizi harcamayayım.
Yani o zaman şey var. Bu, bu tarafı bence çok güzel İbrahim abi. Yani bir hanımefendinin veya bir erkeğin taktığı iğne oyasında birçok mesaj var aslında. Öyle sıradan değil yani.
Var, var, var. Olmaz mı? Olmaz mı?
Hı hı.
Ee, mesela size anlamı olan bir oyayı hemen en altta kalmış. Biber oyası. Ve en altta çıkan yine e, Eşkel, Karacabey tarafına ait bir oya.
Hı hı. Biber, neden biber yani?
Biber oya aslında her e, kızın sandığında olan bir oya.
Hı hı.
Yani çeşit çeşit oyalar oluyor da biber oya ileriki <laughs> zamanda e, tabii.
Şöyle açabilir miyim bir yandan? Evet. Hı hı. Dinliyorum sizi ben.
Buyurun birlikte açalım size. Ya ileride belki bir nahoş bir durum olduğunda kayınvalide gelin arasında e, gelinin e, kayınvalidesine sözle değil de bunu takarak e, ben size kırgınım anlamındaki e, mesajlı bir oya.
Hmm. Aramız biraz acı yani.
Evet, biber gibi acı.
<laughs> Çok ilginç, çok güzelmiş.
Evet, evet. Bu yine Bursa ipeği.
Bu satılıklardan mı abi?
Bunlar bu satılık değil çünkü biber oya çok nadir çıkıyor artık ya. Böyle çok da meraklısı olduğu için.
Hmm.
Hatta böyle ışığa da bakıyorsunuz, delik var mı?
Evet.
Hatta ipek organik malzeme olduğu için güve de yiyebiliyor. Fakat bunu kadınlarımız böyle çok değer verdiği için bu tip e, oyaları e, çok güzel muhafaza ederler, temiz tutarlar.
Şöyle bakalım mı abi nasıl duruyor? Evet. Hı hı. Çok moru da çok güzelmiş abi.
Evet, gerçekten harika.
İnanılmaz yani. İnanılmaz bir sanat. Bunda hiç rakam yok değil mi abi?
Rakam yok.
Yok.
Evet, rakam maalesef.
Hmm. Bir de şurada böyle yine çok güzel bir takke midir o?
Ha, evet, evet, takke.
Hı hı. Takkeleri de çok ama takkeleri de çok seviyorum.
Önemli değil.
Bu da çok güzel bir renkmiş.
Evet, bravo. Yani az önce dediğim gibi gerçekten iyi göz var sizde.
Renk, e, e, şöyle takılıyor herhalde değil mi abi?
<laughs> Bakış şeyiniz iyi. Evet, aynen öyle. Evet.
Evet.
Ya aslında çok kullanılmadığı için genelde e, takkeler e, büzüşmüş.
Hı hı.
E, o sonra da açılabiliyor.
Sıkılaşmış yani değil mi? Evet, zamanla belki takarak.
Bu bile çok şeydir, esnek değildir.
Evet.
Sonradan esneyecek. Takka derler, e, yöresel şeyle takke derler.
Takka. Ha, eyvallah.
Bir de rakçın derler.
Rakçın.
Yöresel isim, evet. Bu Balıkesir Dursun Bey, Delice, Kar Yağmaz o bölgenin takkesi.
Hmm. Evet. Bunu yapan hanımın renk eğitimi yok muhtemelen ama renkler inanılmaz yani cıvıl cıvıl.
Cıvıl cıvıl değil mi?
Yani sanki böyle bir grafik ve renk eğitimi almış gibi.
Rengarenk. Evet, evet.
Çok güzel.
Aslında bunlar hep böyle genetik hafıza Türk milletinin.
Boncuklu. Evet, muhtemelen.
Evet.
Bu tabii benim için çok şey. Hepten küçük ama şu bunun da rakam nedir?
Ee,
Hani iki bin lira.
Ya iki bin lira olur yani o.
Bu oyalardan hangisini <laughs> vermek istersiniz? Var mı?
O şimdi orada yani böyle bayağı bir sıkıntılı durum oluşuyor.
Hı hı. Şu ikisine on bin lira verebilirim.
Aslında e, e, eder olarak aldığım fiyatla karşılaştığımda on bin lira da çok ikisine.
Hı hı.
Bu doğru bir şey olmaz.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum iyi niyetiniz için.
Sonra ben sizi küstürmüş olurum. Bir daha, bir daha belki bu sanatı da sevmeyebilirsiniz yani.
Yok, bu benim güven... Hayır, yani içten gelerek
Ya bunun, bunun mesela benim e, şu an koleksiyonumda olmasa satacağım fiyat üç bin dört bin arası.
dört bin lira civarı, anladım.
Ya bu takkeye de iki bin altı bin ama ben sizden bunu on bin alırsam doğru olmaz ya.
iki bin. Tamam, o zaman ikisine altı bin diyelim.
Gerçekten. İşte ama ben <laughs> verecek miyim, o var.
Eyvallah. Hani ben biraz da böyle verirsiniz diye yani.
Evet. Biber oyaları çok kısıtlı ama siz de bu işe yeni başlıyorsunuz ya, yine bunu size vermek isterim.
Hı hı. Ya iğne oyasını tabii. Verin İbrahim Bey. Güzel bir yere gidecek.
Ben de e, bu satışa destek amaçlı aslında size koleksiyonumdan bir ürün öyle verdiğimi farz edin.
Eyvallah. Tabii yani bizde de güzel bir koleksiyona gidecek. Hiç şüpheniz olmasın.
Evet.
Belki yurt dışından biri alacak ve evet, sağ olun.
Hayrını görün.
Çok teşekkür ediyorum.
Ee, yani ne demek istediğimi anladınız değil mi?
İyi niyetiniz için
Yani ederinde esnaf olarak bizim Bursa esnafı gerçekten dürüsttür.
anladım. Eyvallah. Sağ olun.
Ben de bunu sürdürmem gerekiyor. Ben belki vermek istemiyordum ama sizin söylediğiniz rakam çoktu.
Çok benim için de şey yani verseydim de hiç rahatsız olmayacağım bir rakamdı.
Olsun, olsun.
Çünkü seviyoruz, güzel. Biz de değerlendireceğiz bunu.
Olsun. Hak yerini bulsun e, ve hak ettiği yere gitsin.
Ama siz eyvallah çok ince bir davranış gösterdiniz. Çok sağ olun.
Hayrını görün siz de.
Minik bir poşetimiz var mı?
Tabii.
Bunu koysak.
Aha.
Çok sağ olun. Teşekkür ediyorum.
Aldım.
Gelmişken burada uğra diyebileceğiniz, yani birçok esnafa da bakacağım tabii ama yine de.
Aslında e, karşı dükkanda ustam var mesela. E, on dokuz buçuk sene yanlarında çalıştım.
Sizin ustanız.
Beni eğiten ustam Şinasi Çelikol, Recep Şinasi Çelikol.
Çok güzel.
Mutlaka gitmelisiniz. Karagöz ustası, halk kıyafetleri e, üzerine araştırmaları var.
Aa, çok güzel. Çok güzel. Tabii ki onu da ziyaret edeyim o zaman.
Ben götürmemi ister misiniz? Siz kendiniz mi gidersiniz? Tamam.
Giderim ben, sizin selamınıza giderim.
Tamam.
E, alayım. Ben çok teşekkür ediyorum. Aldık.
Bir şey değil efendim.
Çok sağ olun.
Şöyle. İyi günler de saklayın.
Evet. Çok sağ olun. Yeşil Bursa'dan böyle yeşil çantada <laughs> güzel parça aldım.
Evet. Montunuza da uyumlu oldu.
<laughs> Evet, böyle yeşil yeşil.
<laughs> Evet.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Çok ben teşekkür ederim Hamza Bey.
Ben çok memnun oldum. Onur duydum.
Ee, sağ olun.
Çok sağ olun. İyi günler diliyorum.
İyi günler efendim.
Sağ olun.
Teşekkürler.
Rafet Çelikol. Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Aleykümselam.
Ustacığım karşıdan gönderdiler.
Buyurun.
Rafet Bey değil mi?
Yok, Şinasi Çelikkol.
Şinasi, Recep Şinasi Çelikkol.
Recep Şinasi Çelikkol. Evet.
Hamza benim adım. İstanbul'dan geliyorum.
Memnun oldum.
Nasılsınız?
Ha, İstanbul. Hoş geldiniz. İyiyim Allah'a şükür.
Çok teşekkür ederim.
Siz nasılsınız?
Çok sağ olun. Ee, antikacıyız. Biz bir şeyler alıp satıyoruz.
Antika. Ha.
Geziyorum.
Ha, tamam.
Gezerek topluyorum. Sizin alanınız daha çok herhalde yöresel yani.
Benim alanım daha çok işte Bursa ve civarındaki Türkmen yörük kıyafetleri.
Hı hı.
Bursa Ovası'nın el işlemeleri, e, Çemberleri, oyaları, grepleri. Bir de Rumeli.
Rumeli, aa, çok güzel.
Yani Rumeli, Rumeli
Bu şeyi de görünce dikkatimi çekti perdeyi. Hacivat Karagöz yine sizin ilgi alanınız mı?
İlgi alanım tabii. Hacı Karagöz e, efsaneye göre on dördüncü yüzyılda Sultan Orhan zamanında Bursa'da yaşamış derler.
Evet.
Orhan Külliyesi'nin yapımında bulunmuşlar.
Hmm. Çalışan iki tane, evet.
Çalışıyorlar. E, Karagöz duvarcı ustası, Hacivat demirci ustası hmm. ve bu binada onların yaptığı bir binadan bir tanesi. Bu binada da çalışmış olabilirler.
Ha, çok güzel. Ya eyvallah.
Bu bina Orhan Hamamı.
Orhan'ın hamamı.
Orhan'ın hamamı, Orhan, Orhan, Sultan Orhan'ın, Orhan Gazi'nin hamamı.
Orhan'ın hamamı. Orhan Gazi'nin, eyvallah.
Burası erkekler kısmı, bir tek arka tarafta da kadınlar kısmı.
Hı hı.
İki ayrı bölümü var.
Çok güzel.
bin üç yüz kırkta yapılmış. Orada işte Karagöz'de Hacivat burada çalışmış derler.
Eyvallah. Şöyle neler var?
Buyurun. Bu Hindi işi. Hindi işi şekerlik.
Eyvallah.
Hindiye, yani Pakistan'da, Hindistan'da yapılan.
Güzelmiş. Ha, evet, o tarafın. Hı hı. Güzelmiş formu.
Evet.
Saatleriniz de çok güzel.
Saatlerim de var. Evet.
Evet.
Bu saat yedi günlük, bu saat on dört günlük.
on dört günlük çok güzel.
Evet.
Osmanlı kadran değil mi herhalde? Evet.
Bu, bunun kadranı Osmanlı.
Evet.
Evet.
Çok güzel.
Osmanlı kadranı.
Bu
Ha, bu guguklu saat. Yeni geldi bu.
Guguklu.
Çok güzel bir saat.
Çok güzel. Bunları da çok seviyorum, evet.
Bir evden geldi. Evet. Bu çok değişik. Çok değişik bir şey bu.
Bunda fiyat nedir ustacığım?
Efendim, valla bunun fiyatı yedi yüz elli dolar ama sizin hatırınız için size altı yüz dolara veririm.
Bunda <laughs> altı yüz dolar. Çalışıyor mu?
Dolar dediğime bakmayın, kusura bakmayın.
Eyvallah. Yok estağfurullah, anlıyorum.
He.
Aha.
Artık adet oldu böyle. Eski mallara dolar diye söylüyoruz.
Evet. Evet.
Çalışıyor. Çok güzel çalışıyor.
Şey, ağırlıkları var mı bunun sarkaçı? Var herhalde değil mi?
Ağırlıkları da, tabii ağırlıkları da var.
Evet, var.
Ağırlıkları da var. Onları nereye koymuşlar?
Güzel.
Evet.
Şuna şöyle bir bakıp baksam olur değil mi?
Çok güzel.
Evet. Bunlar güzel. Seviliyor, satılıyor da bunlar.
Evet, evet. Vardı.
Çok güzel hayvan figürleri de çok.
Bu, evet.
Bunun olacağı bu mudur ustacığım?
Bunun figürleri çok güzel. Efendim?
Rakam olarak olacağı bu mu?
Vallahi işte
Başka bir şey yapar mısınız?
ne yaparız? Doları vazgeçelim. on sekiz bin lira.
on beş bin nasıl?
Kurtarmaz, kurtarmaz.
Kurtarmaz mı?
Kurtarmaz.
Tamam, on sekiz bin hayırlı olsun. Onu alayım.
Sağ olun. İyi günlerde olur.
Hı, çok sağ olun.
Hemen güzel paket yaptırayım ben çocuk.
Tamam.
Kozahan'dayım. Koza Han, Bursa'ya geldiğim vakit böyle bir çay kahve molası verdiğim en güzel hanlardan biri. Ee, Aynalı Çarşı'da antikacılardan birkaç parça güzel ürün aldım. İbrahim Bey ile tanıştık. İbrahim Bey gerçekten e, iğne oyasıyla ve e, Bursa kültürüyle alakalı inanılmaz dolu bir koleksiyoner. Bugün e, ben her ne kadar bir şeyler öğrenmek istesem de biraz iş bana bir şeyler öğretti. E, güzel bir guguklu saat aldım. Guguklu saat için de iyi bir müşterim var. Bazı ürünleri gördüğümüz zaman biz hemen aklımızda, zihnimizde bir koleksiyonerle onları böyle bağdaştırıyoruz. Kerim Bey var. Kerim Bey'in bu saati alacağını düşünüyorum. Tam bir guguklu saat hastası diyebilirim tabiri caizse. Benim bugün aldığım saat, teşekkürler, bin dokuz yüz elliler altmışlı yıllara ait. Yine bence Almanya'nın Kara Orman bölgesinden inanılmaz güzel bir tacı var üstünde, bol geyikli. Ee, uygun bir rakam almadım, iyi bir rakam verdim ama antikacıların şöyle bir düsturu var. Risk yoksa zafer de yok. Yani orada bir riske girdik. Umarım e, Bursa'dan Bursa'ya geldim İstanbul'dan. Yani epey de bir masrafım var bugün. E, iyi bir rakama satarım diye düşünüyorum. İğne oyası da işte yanında bir takke aldım. Sağ olsun İbrahim Bey çok nazik ve bir e, tam bir esnaf hareketi gösterdi. on bin liranın ona çok olacağını söyledi. Takkeyle ikisini bana altı bin liraya verdi. Ya nasip erkenden yola çıktık. Bakalım neler bulacağız diye. Güzel parçalar buluyorum. Çok güzel hikayeler dinliyorum ve yeni şeyler öğreniyorum. Ee, her ne kadar yıllardır bu işi yapsak da aslında biz bu ustalarımızın yanından, kendi adıma söyleyeyim, hala kendimi bir çırak gibi hissediyorum. Bu çırak olmak bana inanılmaz bir heyecan veriyor. Ee, bakalım buradan sonra yolumuz nereye düşecek? Kerim Bey'e götüreceğiz guguklu saati. Umarım e, Bursa'ya geldiğimize değer.
Kerim Bey, merhaba, hoş bulduk.
Hamza Bey hoş geldiniz. Merhaba.
Nasılsınız?
Teşekkür ediyorum. Siz nasılsınız?
Ha, bu saatte geldim ama müsait misiniz?
Estağfurullah, buyurun. Buyurun, tabii ki müsait.
Eyvallah.
Buyurun şöyle alayım sizi.
Böyle mi geçelim? Abi çok güzel şeyler toplamışsınız ya. Şöyle bir bakıyorum, şöyle bir bakayım.
Teşekkür ederim. Ya bizim için biliyorsunuz antika bir tutku.
Eyvallah. Evet, tutku. Ben de nerede bir guguklu saat görsem aklıma siz geliyorsunuz. Bugün de güzel bir guguklu saat aldım. Böyle bir şansımı denemek istedim. İlgileneceğinizi düşünüyorum.
Yo, iyi, iyi, iyi yapmışsınız.
Ama çok güzel saatler görüyorum böyle. Güzel parçalar gerçekten şey. Ben bir an önce de açmak istiyorum. Böyle bir çıkaralım mı?
Tabii, tabii, tabii. Sabırsızlanıyorum zaten. Bir bakalım nasılmış.
Evet, bakalım.
Ben şöyle bir
Bu şöyle taç kısmı, şu atkımı ben...
hmm. Kara Orman modeli bu.
Karaorman herhalde bu Almanya'da guguklu saatin çıkış yeri değil mi?
Çıkış yeri, evet.
Evet.
Yani orada hala e, guguklu saat üretimi yaparlar, evet.
Bir ormanlık bölge mi yani Karaorman gerçekten değil mi? Ben öyle biliyorum, bir ormanlık bölge.
Black Forest diye geçer aynen orada.
Ahşap işlerinin çok yoğun olduğu herhalde bir yer.
Tabii. Yani ıhlamur ağacından yapıyorlar bunları. Daha işlenmesi kolay bir ağaç. Tamamen el yapımı bunlar.
Tacı da çok güzel bence. Detaylar
Orijinal mi diye merak ediyorum da. E, çünkü böyle üç kafalı pek görmemiştim açıkçası.
orijinaldir diye düşünüyorum. Hı hı.
E, orijinal gibi duruyor, evet.
Evet.
Bu boynuzları da görebilir miyim acaba?
He, boynuzları tabii. Boynuzlar. Ha, burada. Sarkaçı da burada.
Yaklaşık altı tane boynuz olması lazım yani şuralara geçen.
Altı tane mi?
Evet. Heh, sarkaçı.
Hı hı. Kaç tane vardı orada?
E, dört tane var. İki tane daha olması lazım.
O zaman yedi tane var. Fazla bile var Kerim Bey. <laughs> Bir tane de yedek. Bilmiyorum yani nasıl öyle oldu.
E, iki, dört, altı bir yere daha mı geçiyor acaba? Bakalım.
Ya da belki başka bir şey miydi acaba parçası?
Bir bakayım.
Hı hı, bakın siz.
E, yalnız boynuzlardan biri ondan fazla koymuşlar muhtemelen. İşlem görmüş, hatta kırık bir tanesi.
Bakabilir miyim? Şu mu?
Evet. Yani ya bu biraz değerini düşürebilir bunun. Neyse konuşuruz. Daha fiyat almadık sizden.
Daha, <laughs> daha almadan düşürdünüz, evet.
Ama biraz zorlayacağım sizi, haberiniz olsun. Yani ee, şeyi müsaadenizle bir duvara bir deneyelim.
<laughs> Neyse, tam en azından yani. Tabii tabii deneyelim. Ben de bir görmek istiyorum. Alırken deneyemedim. Şöyle alalım mı?
Bunu alalım. Ben bir duvarımda bir yer açayım.
Tamam.
Duvarlar çok dolu çünkü saatler.
Tamam. Ben de bir saatlerinize bakmış olayım.
Evet, saatimize bir yer açtık. Bakalım.
Güzel.
Bir deneyelim.
Çok güzel saatler var Kerim Bey burada.
Çok teşekkür ederim. Bunu bir kere de takabilecek miyim bakayım. Arkada bir gözü var bunun. Evet.
Oturdum.
Oturdu. Tamamdır.
Bir tane herhalde geyin boynuz düştü. Onu da takarız.
Boynuzu düştü. Önemli değil, onu takarız.
Şurada.
Tamam, onu alalım.
Tamam. Bunu da alayım.
Şimdi bu ağırlıkları takacağız.
Ağırlıkları bende.
Heh, ağırlıkları ben bir takayım yerlerine.
Bunların hepsi aktif olarak her gün çalışıyor mu? Yoksa arada mı çalıştırıyorsunuz?
Yani her gün değil.
Çünkü burada uyunmaz Kerim Bey ya.
Ya, yani tabii tabii yani her gün çalıştırmıyorum ama belli dönemlerde çalışması lazım ki aktif kalsın saat.
Onlarca saat. Hı hı. Mekanik olduğu için değil mi? Böyle bir
Tabii mekanik olduğu için bir çalışması gerekiyor yani.
şey de merak ediyorum. Kaç adet oldu saat koleksiyonunuzda?
Bende yaklaşık mekanik olarak bine yakın mekanik saat var. Bunların yaklaşık yüz yirmi yüz otuz arası guguklu saat var.
Bu saat çok güzel.
Ama şöyle hepsi özel modeller. Hani almak için almadım açıkçası.
Eyvallah. Bakalım denemeden aldık bahtımıza.
Şimdi yarımda bir kere çıktı.
Evet.
Bakalım ikide kaç kere çıkacak?
Üç kez mi çıktı?
ikide üç kere çıktı kuş.
Hı hı.
Muhtemelen bir ayarında bir bozukluk var. Bir de e, laterne kısmı bunun biraz yavaş çalışıyor. Muhtemelen yılların verdiği bir yorgunluk var.
Mekanik, evet saat.
Mekanik yorgunluğu var saatin.
Bir ufak belki.
Hatta durdu şimdi. Bir yağlanması gerekebilecek yani.
Eyvallah. Genel olarak çalışıyor ama yani.
Bir ya genel olarak bir sorun yok saatte.
Hı hı.
Ee, ama dediğim gibi mekaniğe bir bakım yapılması gerekecek bunun yani. Şimdi üstadım açıkçası e, bir fiyatı duymak istiyorum önce. Ne düşünüyorsunuz fiyat için?
Kerim Bey, benim aklımdaki rakam otuz üç bin lira.
otuz üç bin.
Hı hı. <laughs> Ya çok değil ya.
Hamza Bey, ya çok yüksek dediniz.
Ya böyle bir saat için e, ya bir şey dememe gerek yok. Siz bu, bu saatleri benden daha iyi biliyorsunuz yani.
Saat güzel, evet, farklı bir model.
Hı hı. Eyvallah.
Amacım öldürmek de değil açıkçası.
Biliyorum, estağfurullah, hiç öyle düşünmedim.
Ama şöyle, şimdi e, saatin bir elden geçmesi lazım. Siz de gördünüz.
Eyvallah. E, tabii bu bin dokuz yüz elliler altmışlar herhalde.
Ya, aynen, eski bir saat, doğru.
Şimdi altmış yetmiş yıllık saatler.
Bir mekanik yorgunluğu var. Son ne düşünürsünüz buna açıkçası?
O zaman düz diyelim otuz bin.
Yani şimdi otuz da fazla geliyor açıkçası.
Sizin aklınızda ne var?
Yani ben açık konuşayım, yani yanlış anlamayın lütfen.
Söyleyebilirsiniz. Hı hı. Estağfurullah, olur mu?
Yani yirmi beş bin lira olursa ben bu saate talibim.
yirmi beş bin lira beni kurtarır ama yani hiç denemeden aldım. Bir riske girdim.
Ben de mutlu olayım, siz de mutlu olun.
Tabii tabii.
Tek taraflı değil kesinlikle.
Karşılıklı, evet. Gö- gönlünüz razı olsun.
Aynen.
Çünkü yeri burası.
Ben saati beğendim. Yani yüzünüz burada diye söylemiyorum.
Eyvallah. Tabii yok, sağ olun.
Farklı bir model, nadir bir model. Haftalık kurmalı. Tacı zaten beni mest etti açıkçası. Güzel.
Bu, bu güzel iltifatlar için yirmi sekiz bin olsun o zaman.
Yani olur mu?
Olur. Hayırlı olsun.
Peki o zaman hayırlı olsun Hamza Bey, teşekkür ederim.
Eyvallah. Çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun.
Hiç çıkarmayalım da kalsın. Ben şunları da takdim edeyim. Herhalde ufak bir tamiratla kaybolmasın.
Artık o iş bende.
Hı, eyvallah.
Teşekkür ediyorum çok.
Böyle ben de bu gece herhalde rüyamda bol bol guguk kuşu duyacağım gibi <laughs> hissediyorum.
Ayağınıza sağlık tekrar.
Eyvallah. Rica ederim.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun Hamza Bey.
Tekrar görüşmek üzere. Sağ olun.
Sağ olun.